Salam əziz dostlar. Merhaba. Sizinlə bu günləri biz bir canlı yayım istəyirik. Daha doğrusu sizinlə yox bir-birimizlə danışmaq istəyirik bu çancı və kamera yazmaq istəyirik və istəyirik ki siz bu çancı görəsiniz. Demək ki bu günləri mən evin kartı öz rəfiqəmla bir yerdə Gərarə gəldim ki. Yəni nə demək? Dost. Okay. Mhm. Su vakmi nəzərdə bilmirəm. Rəfiqəm <laughs> <laughs> tökdü. Mən də Azərbaycanlıyam, gördüyünüz kimi, eşitmisiniz ki. <laughs> və ə, demək ki belə belə şey zad. Ə bugün hər şeyi yeyə bilərəm challenge eləyirik və o challenge-də 5 yaxşı yemək var və 5 pis yemək var. Pis deyəndə ki, ya tatsız və ya iğranc, türbə kimi keçmiş, tarixi keçmiş də yemək var. Bəli. Və bizdə bir ə, qutu var burada. Bu qutunun içinə 10 dənə o həmin dediyim E, yeməkləri yazdık, qoyduq və mən e, mən çıxardanda ərvə yeyəcək, mən çıxartdıqlarımı və ərvə çıxartdıqlarında mən yeyəcəm. Hansı miqdarda istəsək, o miqdarda da qoya bilərik. Deməli, acımasız olmamalıyıq bəncə. Evet. <laughs> hə. Mən də başlaya bilərəm. Əlbəttəliklə <laughs> o təyin keçmiş ola bilməz. Çünki doktora apararmıq. Evet, okay. başlayıram bəncə. Yaxı, qızlar birinci başlasın. Qızlara yol verək. Biraz heyecanlandım aslında. Nerede ne yazdı bunu? <laughs> kedi, kedi yemeği <laughs> yok kralım ne? Yani. Kedi yemeği benim. Evet. <laughs> kedi yemeği bir şey yemeği yani. Bu da ki tekrar. Ben ben kafadaldım çünkü bir şey yemeği. <laughs> Kendisi bir kediden ibaret olduğu için <laughs> kedi mi <yemeğimi> ibaret? <laughs> Adnan Oktar'ın kedilerinden bir tanesi. Okay. Ola, şey, kaç oradan? Kaç şey, kaç ne kesti? Yaxşı Bak, dayar var. Norm. <laughs> Koklamak ister misin? Ooo, <laughs> <laughs> evet. ben sen kokun mu? Ooo, nasıl geliyor zaten? Ooo, oh my god. <laughs> tamam, acımasız olmayacağım sana. Sağ ol. 3, 5, 6 tane. Ooo, da baxdım, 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 baxdım. Bu da belə bir belə görünür hansısa. Bu da Sağ ol. Tamam. Sanki dolduğun için alışkınsındır öyle şeylere. <laughs> Gerçekten mi? ooo <laughs> Evet tadında... Çok <laughs> iğrenç bir şeydir. bir şey masraf edeyim, hiç fark bir şey yemem ben Hayır tadını açıklamaya çalışın, nasıl bir şey? Hı? <gülüyor> Neye <gülüyor> benziyor? çok, çok iğrenç Heç nə. Yəni bunun bağını mən indənə qədər heç nə yeməmişdim. Bun, buna oxşar heç nə yeməmişdim. Yəni çox belə. Aslında tunu, ton balığı kimi qopur. Balıq kimi iylənir. Yeyəndə də biraz balıq şeyim tam verir, amma dadı tam olmayan bir şey. Yəni çox iyrənc bir şeydir, həqiqətən. Amma əlbəttə nə isə, quzandanın yedi yeməkləni necə belə bir şey sanırsınız? Gücümə şey çıxardım indi. Mə bahtına bütün iyrənc şeylər mənə çıxacaq indi bu qarası. Aha. O atomuz yağı düşdü. Donuz piy daha da dursun. <laughs> mən o qədər eyrənci deyil, yəni çir şey kimi. Mən də de dedim ki, o qədər eyrənci deyil. Belə görünür kənarı. Burasında da elə bir donuzun şiri var. Türkün məsəli. Kəsək də. Çox kəsmə. Bəs mən əmin. Bunlar səni <də> yox, <laughs> bu. Bu qədər. Ağzına sətacaq qədər, bu qədər. Təmizləyirəm və Sizin günə yemək soyudumamı? Evet. Yemin çok iğrenç. İyi. Bence yakışıdı. Biraz daha kes. Tuttum. Ondan, ondan ya yani bir şey olabilmez. Yiy, yiy. Bir şey yemeye yiyen adam ondan. Mermi değil sanırım. Bundan yetemezse bu ondan daha yakışıdı. Ee... Evet. Hamsını, hamsını bir defa böyle şey yoktu, hamsını. Gözlə, yəni axıra qədər, axıra qədər. Mən axıra qədər gedim. Yo, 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 axıra qədər. Mən axıra qədər gedim, sən axıra qədər. Tam sıla axıra gedəcək. Bundan arxaq. Hayır, anam, hayır. Amma qoma. <laughs> Görsən də mən axıra qədər gedim amma ki, pişik deməyim. Domuz pişir, nə biləm. Mən zəng edəndə pişirəlasın, görə. Okay. <laughs> <laughs> aslında hamam da, bilirsən də, ha? Necə idi tadı? Ha, bunda idi mən tuzlu şey. Və en iyən şey. Denə, den, dips şeyləməyə çıxacaq əslində bu günlə. Baxın. Kəvəsə. Xardaq. Okay. Xardaq Azərbaycanlı xardaq aldı. Belə bir şey, çeyn no, malıdır. Danimarkağın, Dania gördünüz kimi. O qədər də xoş təbəmla m-bundasında şəhər. Eh, xoşlamağın üçün minnətdar qoydum sonra. Təəssüf ki, bizim büdcəmiz biraz ə, az olduğu üçün <laughs> kameranın ə, yaddaşı 4 GB-dır və video yarım saatla qalandı. Amma davam eləyirik və mən əslində gedim bir kərə, bir dəfədan toxuşum. Şey, bir dəfə daha yeydik. O bir dəfə də, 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 də daha çox deməli hə, çünki görünməli də axı. Bəyəx lap çox oldu. İndi biraz az verəcəm çünki 2 dəfə yemək söz. Səқиcilikdir. Amrazı çox iğlən çıxıbram da. Keçməsiz. Oldu. Ham görürsüz, mənim çorbam dönmək bunu. Nə? <laughs> Hayon, həpsini yiyecəksən. Mm -hmm. Yiyecəksən. iğrenç. Çok Kıpkırmızı <laughs> oldun. Tek sana da bir poğ düşsün şimdi. Gerçekten <laughs> kakanat zat bir şeydi bunun şey. Çikolata şey. çikolat. Dedim de kaka çikolata. Işte <laughs> <laughs> kaka çikolata. Bakın, böyle bir şey açtım şimdi. Görün şimdi ben. Teşekkür Hı. ederim. Çok verdin. <laughs> daha hiç vermeseydin. hmm. <laughs> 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 okay, getir getir. Şimdi bana bir yumurta da çıksa laf yaxşı olur. Biraz spoiler verdim. Bizde yumurta da var burada. Bravo. Demek ki yumurta da daha hoş şeyle. Bilmiyorum ne. Evet, Bilmiyorum ne dediğimiz şey buydu. Bunun vaxtı keçib. Bilin, görünmüyordu ama neyse sözlerime inan vakti geçip ve bir mehnadi aldık çünkü bu vakti geçmişti. Ya yani şu, şu renge baksın. <laughs> ben yarım falan... açsağız ya. Ay, ne bu? Için. Bu ne? Bu ne bu? Bu ayda bütün poklar ne lan? Ya bundan az vereceğim çünkü hastalanırsa eğer benim başıma <laughs> kalacağı için. <laughs>

<laughs> İyi misin? Uh! İyi misin? <laughs> Bu Ay! Şimdi görersiniz. düşecek. <laughs> Kötü bir şey kalmadı ki zaten. Hepsi bitti. gitti. Qoy unutdaq. O da məni baxdı başa çərir. Çiçəkdir. Pomidor. Pomidor. Domates demək. Çiçəkdir. Ya, bu yaqınə inallah. Bu çox çox iyrənc bir şeydir. İnan, tuta demədim bu gün tatmağa quşur. Bunda da. Gözlerini görseniz şu an var ya. Tüm ne zibiller varsa <laughs> çek <laughs> şöyle. Başta ben atıştı. Ne kadar yumurta kaldı. Ne yumurta mı atıştı ya? Yani ne Ama bir yumurta ne tamaz sen gibi düzgün olma. Bana ne canım şansı ne düşer. Yumurta ne tamaz sen gibi. <laughs> Hamsını ben yedim ben. Beni ilgilendirmez. Hayır. Bir kere o iğrenç domuz yağını anasının şeye kadar bana ver. <laughs> Kes ne kadar istiyorsan. Hamsını yiyin. Pomidor Hams gitti. Neyse, indi o çıkardım bana. <laughs> Çox, çox tələsik idim. Demə Kimorta, da baş belə. Demə Kimorta çıxdı da. Kimə Kimorta? Yaxşı, qeyd. Ho. Yoğurt. Bir də yoğurtumuz var belə. Hə. Azərbaycan yoğurdu da, amma yani normal yoğurt. Dünyadakı, dünyada standart qəbul olmuş standart yoğurtlar. Tüklən yoğurtlarından yox. Ah, alsa verməsin mənə. Hə. Buna ben de yedim mi? <laughs> <laughs> <Ya. gülüyor> Lütfen! <gülüyor> Hayır! Oh. Neyle yok, <laughs> <laughs> <yaptı> böyle yerim yani. <laughs> yedim. Aç ağzını. <laughs> Ağız şey kalktı o, gitmiyor böyle. Çilek Emin ben de yiyecektim ya. <laughs> mandan daha çok midem bulandırdı. <laughs> bu bananolar. Banan. Ve banan vermeliyim ona. Yemeğe budu bana. Bilmeyenler için muz. Bilmeyenler için muz. O kötü yerinden vermiyor. <laughs> <Evet, kötü> ne <yerinden. gülüyor> Evet pislik yapma ya. Ben <laughs> bana banan bana da bana, olabilir. Düzgün yerinden ver. Ya, emin ya çok parlak değil ama bu da sen masala, çok parlak bir MC elendiğim gibi. Ha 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 Aha Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Şimdi nerede bir normal şey çıktı Serdar'ın ama o, o neyse yumurta kaldı yani, ne kendi... yumurta daha çok Yani biz bunlar de. bir dakika eğer <laughs> intikam olarak yumurta daha çok vereceğiz. hayır Yok ben o ver. <laughs> <laughs> hayır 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 yok, hayır, hayır, yok. hayır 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 onu hayır yok, sen onu bana ver. Sen onu bana hayır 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 onu ver. Bekle, bir, bir anlaşmaya varalım. Eğer sana... Yok. Lütfen. Yok ver. ne kadar neyse be, Ben benden ötürü yoktu. Yumurta ne yapsın da sana Koyacağım bunu olsa başka türlü alınmıyor. ne demek ben, a, ya, hepsinden ya? Ardından biraz al. be. Yani hayır ya! Beda iş değil bunlar. <laughs> Karadalar ben Neyse, bey buran. Tamam. Hmm, iyi. Bu geri kalanı ben yiyeceğim. Ne? yumurta. Yumurta. Belki yumurta çıkmaz ya. Belki başka bir şey. Ya başka ya, başka ya, bir ben bir <laughs> başka bir şey Aaa Çıkladı Hadi başka bir şey Ve yumurta e Ağzımdan çok koyma sıkıcık sarsın lan Gerçekten kusacağım ya O oh, ne <laughs> A galan Emin ondan biraz yumurta. dök tökmüyorum, sizden soracağım Yok, ya Ya emin ya İyisi yok tamam Ya ben sana böyle mi davrandım ya? ya <laughs> biraz, you. biraz tökmüyorlar Töktük biraz, tomanist olarak Bari Ben böyle <gülüyor> Aa, <yapalım> <gülüyor> <gülüyor> falan kısma Neyse, iç İç geçsin, yaşına getir, iç geçsin Ne o kadar tiz 1, 2, 3 Yapamıyorum Yok, ya yok, Bekken. <laughs> Echt <gülüme>. niet. <laughs> Zo. Özdemir, bakt een achter de jemot had een Ernst heeft in de jemot had i. Schimmel. dat Jij. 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 dat je Jij. dat Jij. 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 Jij.

Teşekkürler size dostlar. Ee, yeni videolar görmek istiyorsanız benim yazın. Ve eleştirilerinizi de yazın ki kendimizi geliştirebilirim. Şehirlerimizde. Sağ olun. Peace.